Merhaba arkadaşlar, Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir görüntülerle yeniden sizlerleyim. Bugünkü videomda sizler için sevilen dizi çiftimiz olan yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol ve güzeller güzeli Birce Akalay'dan yeni görüntüler paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız da Magazin Dűnyasi kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.